Vel ahiretu ekberu derecatin. Ahiret derecesi ise bütün derecelerden yüksektir. Ve ekberu tefdilen. Ve bu derece hepsinden üstün derece. Ahiret derecesi yani. İşte burada ahiretten kasıt daha evvelde anlatmaya çalıştığımız gibi dünyanın sonraki ahiret, dünyadan sonra gelen yaşantı isimlendirilen ahiret. Ee, ayrıca <clears throat> bizim kendi varlığımızdaki nefsimizin bittiği yerdeki ahiret diyelim. Yani kendimizi idrak ettik, ondan evvelki hayatımız başka, ondan sonraki hayatımız başka. Nefsimizle birlikte yaşadığımız bizim dünya hayatımız, yani dünyamız nefsimizin dünyası, ama nefsimizi ortadan çekip yani terbiye ettikten sonra ruhumuzla yaşadığımız hayat bizim ahiret hayatımız. Dünyadayken yaşamaya çalıştığımız ahiret, ahır yani son, onun sonu hayatımız. Hani köylerde çobanlar davarları getirirler akşam üzerleri işte otlatmaktan. Nereye götürürler? Ahıra, affedersiniz, ahıra götürür. Biz ahır, o ahır demektir işte. <laughs> Yani gecenin sonunda toplandıkları yer, ahırı, günün ahırı, bulundukları yer demek. Yani ahır son durak manasına. İşte biz de nefsimizden eğer uzaklaşabilirsek onun sonu ruhumuza iltihak etmek veya ruhumuzu daha ön plana çıkararak hayatımızın yaşanması demek. Nefsimizin ahırı ama ruhaniyetimizin başlangıcı demek. İşte bu derecelerin en büyüğüdür diyor. Bunu ahirete bırakmadan, yani mutlak ahirete bırakmadan buradaki belirli süreler içerisinde idrak edip onu orada noktalayıp bundan sonraki hayatım budur diye o ahırı, yani o ahireti burada yaşamayı sürdürmek. İşte bu teftilen, ekberu teftilen, yani yüksekliklerin taftilin en yükseğidir. Çünkü ne olursa bundan sonra, yani bu fiilden sonra ancak oluşabiliyor. Zaruri olarak ahirete gitmemiz bize bir şey kazandırmıyor. Dünyayı kaybettiriyor, kazandırmayı bırakın da dünyayı kaybediyoruz. Dünya da bizim en değerli yerimiz.
Mutlak değerli yerimiz, çünkü ne varsa burada var. Daha evvel de dediğimiz gibi Mescid-i Aksa'nın olduğu yer, vuslat yerinin olduğu yer, Rabbinle görüştüğün, konuştuğun yer burası. Eğer burada Rabbimizi bulamazsak başka yerde bulmamız mümkün değil. Burada bulursak başka yerde mülaki olmamız mümkün. Tanıdığımız için yani burada. Burada bulmamızın yegane vasıtası ve sebebi de bu beden mülkümüz, beden varlığımız. Yani bu mekanizma ile hakkı bulmak mümkün. Bu mekanizma elimizden alındıktan sonra salt ruh olarak kaldığımızda Allah'ı bulamayız. Mertebesi itibariyle eksik oluruz, bulamayız. Allah'ın en çok zuhurda olduğu yer bu alem. Bütün varlıkta zuhurda olduğu yer, kesif olarak, koyu olarak, elle tutulacak şekilde bu alemde mevcut. Ahiret alemi latif alem. Burada bulamazsak o latif alemde hiç bulamayız. Onun için burası çok mühim yer. Burası vuslat yeri, buluşma yeri. Yani. Bir hadis-i şerifte efendim,
Ruhla bedenin birleşmesi mi lazım o?
ha işte onun için biz buradayız. İşte ruhla bedenimiz burada birleşiyor ve bir kimlik kazanıyor. Hem ruhaniyetimiz var, hem madde yönümüz, hem beşeriyetimiz var. İşte ikisi birli, ha, ikisi birleştiğinde idrak artıyor. Yani idrak kemale eriyor. Çünkü bu alemle de intibak halinde oluyoruz cesedimiz yönünden. Cesedimiz olmasa bu alemle intibak edemeyiz. İntibak edemeyince bu alemi tanımayız. Bu alemi tanımayınca da Rabbimizin tecellilerini göremeyiz, tanıyamayız.
Mevcut bu alemde olduğu için.
İşte gayet tabii Cenab-ı Hakk'ın en geniş tecellisi bu alemde. Yani en kemalli tecellisi. Yani Mescid-i Aksa tecellisi bu alemde. Burada bu tecelliyi, bu idraki, bu oluşumu, bu gelişimi, bu tecrübeleri sağlayamazsak ahiret alemine geçtiğimizde orada tanımamız mümkün değil. Çünkü orası daha latif, daha hassas. Tanımamız mümkün değil. Men kâne fî hâzihil a'mâ ve huve fil âhireti âmâ. Kim ki burada ama, yani bu hakikatleri idrak edememişse orada bunu yenilemesi mümkün değil. Çünkü elinden teçhizatı alınmış oluyor, makinesi alınmış oluyor. Tespit cihazları alınmış oluyor elinden. Ya burada onlar faaliyete geçmemişse orada faaliyete geçmesi mümkün değil. Bir hadis-i şerifte o bizim İnce Lübbüllüb kitabında yazar.
Diyor ki cennet ehli cennete gittiği zaman Efendimiz buyuruyor, Cenab-ı Hak cemal ve kemalinden azamet ve kibriya perdesini kaldırarak onlara ben sizin Rabbinizim diye hitap edecek. Cennet ehli la diyecekler, hayır sen bizim Rabbimiz değilsin. O esnada çok az bir zümre evet sen bizim Rabbimizsin diye secde edecek. Çok az bir zümre. Ama cennet ehlinin çok büyük çoğunluğu hayır sen bizim Rabbimiz değilsin diyecek. Cenab-ı Hak aynı şekilde <laughs> bir başka tecellide tekrar ben sizin Rabbinizim diyecek. Beli deseler hoş geldiniz diyecek onlara. Daha nelerle karşılaşacak. Ama hayır sen bizim Rabbimiz değilsiniz diyecek cennet ehlinin büyük çoğunluğu. Yine az bir kısmı beli evet sen bizim Rabbimizsin diye tasdik edecekler. Üçüncü tekrar böyle ben sizin Rabbiniz değil miyim diyecek. Yine hayır diyecekler. O zaman Cenab-ı Hak onlara buyuracak ki ey cennet ehli, peki Rabbinizle sizin aranızda bir temsilciniz, bir işaretiniz, bir şeyiniz var mı? İspatlayacağınız bir şey var mı? Nasıl biliyorsunuz Rabbinizi diye bir işareti var mı bunun? Evet diyecekler. O zaman Cenab-ı Hak cennet ehlinin hepsinin kafalarında kendi var ettikleri Rab silüeti neyse aynen öyle onlara tecelli edecek. O zaman hepsi secde edecekler. Evet sen bizim Rabbimizsin diye. Bakın ne kadar. İşte bunun ifadesi bu. Eğer burada onu tanımamış isek ahirette de tanımamız mümkün değil. Ve men araze an zikri fe inne lehu maişeten daneken ve nahşuruhum yevmel kıyameti a'ma. Rabbi <clears throat> lime tekunu a'ma kat basarna. Diyor ki kim ki benim zikrimden yüz çevirirse ben ona maişet sıkıntısı veririm. Ve men a'rada an zikri fe inne lehu maişeten daneken, maişet sıkıntısı veririm. Ve nahşuruhum yevmel kıyameti ama, kıyamet günde de onu ama halk ederim. O zaman der ki o, e, Ya Rabbi niye beni ama halk ettin? Yoksa ben dünyada görüyordu gözlerim der. İşte sen bizim zikrimizden uzak kaldığın için ahirette ben de seni ama olarak halk ettim. Burada zikirden kasıt tabi elimize tesbih almamız, her türlü esma-i ilahiyi çekmemiz, kelime-i tevhid çekmemiz de bir zikir. Ama burada esas zikir Kur'an. Kur'an'dan maksat Allah'ın zatını tanımak.
İşte dünyada gözlerin görür olduğu halde gördüğün madde zannettin gördüğünü. Madde olarak baktın. Oradaki onun batınında olan gerçek rububiyet mertebesini göremedin. Varlıkta mevcut olan arka planında veya ön planında. Mevcut olan benim cemalimi göremedin. Ben dedim ki feynemâ tüvellü fesemme veçullah. Her nereye baksan oradayım. Sana şah damarından yakınım. Bu yağ tabakası sende olduğu halde, eşyayı gördüğün halde, eşyayı eşya zannettiğin için beni göremedin. E beni göremedikten sonra diğer varlıkları görsen ne olacak? Bir şey ifade etmez ki. Onun için kıyamet gününde seni ama halk ettim. İşte niye beni ama halk ettin sorusunun cevabı bu. E sen gözünü faaliyete geçiremedin. Ben sana dedim ve cealna lekümü's sem'a vel ebsara vel efide. Sana kulak verdim, göz verdim, kalp verdim. E sen bunları faaliyete geçirmedikten sonra ben de aldım geriye. E yapamam mı? Veren onu almasını da bilir. Vermesini bilen almasını da bilir. İşte çok acayip şeyler çıkacak karşımıza. Cennet ehli dördüncü tecellide beli diyecekler. Hepsi efendim secdeye varacaklar. Peki bu hadise nasıl olacak? İşte cemal ilahiyeyi müşahede etmek demek, irfaniyetle onu bilmek demek evvela. Vuslat marifettir demişler bak. Vuslat marifettir. Yani Allah'a vasıl, Allah'la birleşme, uluhiyet mertebesini idrak etme marifettir. Yani marifetle olur, irfaniyetle olur yani. Bilmekle olur. Bilmediğin bir şeye nasıl yaklaşırsın ki? Nasıl yakınlık duyarsın ki? Hep senin hayalinde olur, ötelerde olur, karanlıkta olur, puslu olur. Bilmediğin şeyin düşmanı da olur insan bilmediği şey. Eğer bir insan bu alemde hakikat-i ilahiyenin tecellilerini bilmiş olsa, bu alemde <laughs> bütün varlıklarda Cenab-ı Hakk'ın esma ilahiyesinin mutlak olarak zuhurunu bilmiş, görmüş olsa, bu alemdeki varlıkları eksi artı veya herhangi bir şekilde suçlar veya takdir eder şekilde konuşabilir mi?
Konuşamaz. Neden? Çünkü hepsinin özünde ve hakikatinde bir Esma-i İlahiye'nin varlığını müşahede eder. Esma-i İlahiye'nin varlığı bir yerde müşahede edilmişse, bütün bu varlıkta biz bunu böyle mutlak biliyorsak, mesela diyelim bir yerden Kahhar esması zuhura çıktı, bir yerden Rahman esması zuhura çıktı. Biz seyrediyoruz, eğer arifsek, irfan ehliysek bunu biliriz. Mesela birisi geldiyse bağırdı. Vay sen bana nasıl bağırırsın? İki tane ben sana yapıştırdım mı yere yapıştırırım seni dersek, ha, oradaki esmanın ne olduğundan haberimiz yok daha demektir. Ama bunun da bakış açısı var. Eğer arif kişi ise o gelen tecelliye karşı kendindeki tecelliyi kalkan olarak korur, koyar ortaya. Kendinde de hak var çünkü onu da korumak zorunda. Ayrı tabii meselelere bakış. Her kişi kendi mertebesinden baktığında değişiklik, değer yargılarında değişiklik arz eder. Aynı hadiseye bir kişi başka tepki, bir kişi başka tepki verir. Men, müsbet veya menfi olarak. Bir yılan gelse soksa birimizi, bir arı gelse soksa birimizi, ki bir rüyasında vardı, arı sokuyordu birisi. <laughs> Şey miydi? <laughs> Ne yaparız biz? Vay arıya bak işte soktu, of acıttı acıttı. Bak arı perde oldu bize işte. Arı, arı ne ki yani arı ne ki bize sokacak? Arıyı perde yaptı Cenab-ı Hak, kendisi soktu onu. E arının ne özelliği var ki? O balı yapacak, o iğneyi yapacak. Ne kudreti var arının? Arı bir perde, arı bir vasıta, Allah'ın maşası diyelim.
Öldürmüş mü peki yani?
Öldürmemiş de üç defa sokmuş.
Yetmez demiş.
<laughs> on üç defa sokması lazım.
Onun anlamını anlayamadık yani. Açıklarsan sevinirim.
Yok, rüyasında arı bal, ballar yapıyormuş arı da. İşte arının bir tanesi gelmiş, onu üç defa sokmuş. Bu ne demek? Bak arı ve arının balı, Cenab-ı Hak diyor ki, tabi fazla yazılamıyor ancak bu kadar. Biz arıya vahyettik. Bak arı vahiy alan bir varlık. Gerçi bütün alem Allah'ın vahyinden başka bir şey değil neticesi. Hepsi vahiy alıyor ama özellikle arıdan bahsedilmesi onun bir hususiyetin olduğunu gösteriyor. Ama arıya verilen e, edilen vahiy ile insana edilen vahiy arasında fark var. O aynı şey değil. İşte biz bunu karıştırıyoruz. Peygambere verilen vahiy, arıya verilen vahiy ile aynı şey, Musa'nın annesine yapılan vahyin aynı şey olduğunu zannediyoruz. Orada Allah'tan çıkan söz demek o. Vahiy. Yani Allah'tan çıkan söz demek. Ama vahyin mertebeleri var. Hazreti Resulullah'a edilen e, İkra bismi rabbikellezi halak vahiy ile arıya, biz arıya vahyettik ki insanlara yakın yerlere yuva kur. Ağaçlara, e, çatılara, yani insanlar kolaylıkla sana ulaşsınlar. Yani senin yaptığın balı yiyebilsinler diye vahyettik diyor. Arının kendi özelliği itibariyle bu vahiy. Ama insana yapılan vahiy Allah'ın kendini tanıtma yönüyle, Zatullah yönüyle vahiy. E, o vahiy nerede? O, o vahiy nerede? Öteki efal aleminde yiyeceğin nasıl yapılacağını tarif ediyor arıya. Şöyle şöyle yapacaksın bunu diye. E, o vahiy ile öteki vahiy bir olur mu? İsmi bir sadece. Biri zati yönden vahiy, biri fiil yönden ilmi vahiy. Hani Musa Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak ağaçtan ben senin Rabbinim demedi mi? E ağaç Allah mı oldu şimdi? Ama o anda ağacı kendine perde yaparak veya alet yaparak oradan konuştu. E ağaçtan konuşursa insandan konuşmaz mı? Veya bir başka varlıktan konuşmaz mı? E onun için bir set, bir sınır, bir nihayet, bir olmazlık diye bir şey yok ki. İşte cennet ehline tecellisi, bakın şimdi, cemal ve kemalinden azamet ve kibriya perdesini kaldırarak tecelli etti. Yani teşbih mertebesinden tecelli etti. Yani mahlukat perdesinden tecelli etti. Diyelim ki bir kuş olarak çıktı, ben sizin Rabbinizim dedi. Ha, hayır. Çünkü cennet ehli tenzih mertebesinden Rabbini bildiğinden, öyle hayal ettiğinden, yani ötelerde ulaşılmaz nurdan murdan falan bir şeyler hayal ettiğinden, onu kuş veya bir başka bir varlık şeklinde, silüetinde gördüğü zaman inkar etti. Ama ehli irfan bütün varlıkta hakkın zuhurda olduğunu mutlak olarak bildiğinden, kuştan da dese, puttan da dese, efendim Musa Aleyhisselam'a dediği gibi ağaçtan da dese, Cebrail'den de dese, beli der, hemen secdeye kapanır. Bakın işte irfan ehliyle ilim ehlinin arasındaki fark bu.
İlim ehli tenzih mertebesi itibariyle benim Rabbim ötelerde der. İşte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunu bize çok güzel şekilde anlatıyor her şeyde olduğu gibi. Ne diyor? Ben Rabbimi bir nur şeklinde gördüm diyor. Bakın bu tenzih mertebesinden görüşü. Nur şeklinde meşrutiyet yok. Ama bir başka yerde <clears throat> ben Rabbimi bir delikanlı suretinde gördüm diyor. İşte bakın madde yönünden. E delikanlı Allah mı oldu şimdi? Değil. Yani bütün manada Allah oldu değil. Allah'ın oradaki tecellisini gördü, zuhurunu gördü. Zati tecellisini gördü. Ha delikanlıdan görmüş, ha bir başka varlıktan görmüş. Yani maddi yapı değil mi bunlar? Heh. Çocuktan da görebilir, herkesten görebilir. Bir gün Mevlana Hazretleri Konya sokaklarında giderken bir genç, güzel, düzgün böyle bir asaletli delikanlı görüyor. Sokakta secde ediyor delikanlının önüne. Neden? Rabbinin oradaki kemalatını görüyor çünkü. Bir gün bir papazla Mevlana Hazretleri yolda karşılaşmışlar. Papaz selam veriyor, eğiliyor Mevlana'nın karşısında. Mevlana da ona selam biraz daha fazla <laughs> eğiliyor. E papaz geri kalır mı? O daha fazla eğiliyor. Mevlana daha fazla eğiliyor. Papaz eğiliyor. Nihayet Mevlana yere kapanıyor, secdeye kapanıyor. Yani eğilecek başka yer kalmıyor. Artık papaz da bakıyor ki başka eğilecek yok. O kalıyor orada. Elhamdülillah papaza e, tevazuda da geçtik papazı diyor. <laughs> Papazı neyine eğiliyor? Ama Mevlana arif insan. Papazda da hakkın varlığını müşahede ediyor.
Tabii.
İsyan ehlinde de hakkın varlığını müşahede eder. Arif. Tabi orada isyan ehline secde ediyor veya hürmet ediyor babında değil. Onun dış görüntüsü değil zaten. İrfan ehlinin nazarından artık böyle şeyler kalkar. Bunlar beşeriyet alemindeki eksi artı, işte fazla, eksik, efendim noksan, yanlış gibi ayrımcı şeyler beşeriyet alemine ait olan şeylerdir. Hakikat aleminde bunların yerleri de başkadır, izahları da başkadır. Neye? Bunlar görecelik arz eden şeylerdir.